Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bugün elimde JBL PartyBox Encore 2 hoparlör var ve bu hoparlörde LED ışıklarınızı nasıl kolayca yönetebileceğinizi anlatacağım. Şimdi JBL PartyBox uygulamasındayız. Hoparlörünüzü bu uygulamayla eşleştirmek için nasıl kurulum yapacağınızı öğrenmek istiyorsanız kanalımıza göz atın çünkü bununla ilgili bir videomuz var. Burada ana menüde gördüğünüz gibi ışık kontrolünü görebiliyoruz. Hadi ona dokunalım. Burada gördüğünüz gibi Neon, Loop, Bounce, Trim, Switch, Freeze veya Random seçeneklerimiz var. Bunun dışında burada gördüğünüz gibi bazı seçeneklerimiz var ve bunları devre dışı bırakabilir veya etkinleştirebiliriz. Bunlar devre dışı bırakıp etkinleştirebileceğimiz LED ışıklar. Burada LED ışıklarımızın rengini değiştirebiliyoruz. Örneğin burada gördüğünüz gibi gökkuşağı seçeneğimiz var ve benzeri. LED ışıklarımızı etkinleştirmek veya devre dışı bırakmak istiyorsanız bu butona tıklayabilirsiniz. Etkinleştirmek için de aynı buton. Hepsi bu kadar. Umarım yardımcı olmuştur. Hoşça kalın.